İmanda derinleşme, imanda derinleşme. İmanda derinleştikçe bir insan kendi adına da küçülür aslında. Büyüdükçe küçülür Hazreti Pir'in verdiği ölçüler içinde. İmanda başı semalara ulaşınca adeta kendisini yerde bir karınca gibi görür. Nasıl görmesin ki insanlığın iftihar tablosu bütün virtlere de alınmış onun o mübarek sözü. Allahümme ec'alni fi ayni sagiren. Allah'ım beni benim gözümde bana küçük göster diyor. Oysa ki misyonu var onun. Peygamber büyük görülmesi lazım. Bir rükn-i azam, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İman onunla tamam oluyor. Bu açıdan orada da ve fi ayunin nasi kebiren, misyonum itibariyle halk nazarında da kıymet harbiyesiyle nübüvveti göster diyor. O öyle dediğine göre bize kim bilir onu kaç defa tekrar etmek düşer. Allahümme ec'alni fi ayni sagiren ve fil İslami kebiren ve fil imani kebiren ve fil ma'rifeti kebiren ve fil muhabbeti kebiren ve fil aşkı vel iştiyakı kebiren diyelim. Bilmede, marifette, muhabbette, aşkı iştiyakta, başı göklerde. Ama kendime baktığım zaman da kendimi bir karınca gibi görecek kadar beni bana küçük göster diyor. O peygamberane bir terbiye ve çevresine öyle sinmiştir ki, işte Hayderi Kerrar, bütün velilerin serkarı, serdarı, imamı, çağın piri muganı bile aldığı her şeyi ondan aldığını söylüyor. Hazreti Ali bu mevzuda Hazreti Ali diyor. Hazreti Ali. Münacatına, evradu ezkarına baktığınız zaman da, Nehcül Belağası'nı okuduğunuz zaman da bazı yerleri itibariyle belki kendi çağını, kendi dönemini sorguluyordur. Ama ben sadece münacatından iki mısralık bir şey doğru okuyabilirsem. Allahümme in lem ta'fu en gayri muhsinin femen limusi'in fil heva yetemette'u. Allah'ım eğer adeti sübhaniyen ehli ihsandan başka kimseyi affetmekse, affetmemekse şayet benim gibi havayı nefsine uymuş bata çıkar giden insanları kim affedecek, halleri nasıl olacak diyor. Hazreti Ali kendisine böyle bakıyor. Efendimiz'e refakat ettiği o sahabi hayatı döneminde hiçbir levsiyata girmemiş. O 5 senelik hilafet döneminde de 50 türlü gaileyle yaka paça olmuş.
Onun üzerine gitmiş, onlar onun üzerine gelmişler. Fakat yine diyor ki ve in lem ta'fu en gayri muhsinin femen li musi'in fil heva yetemetta'u. Eğer kanuni ilahin, adeti sübhanin senin sadece ehli ihsanı affetmekse, seni görüyor gibi sana kulluk edenleri affetmekse, senin tarafından görülüyor gibi sana kulluk edenleri affetmekse, benim gibi havai nefsine uymuş, bata çıka giden kimselerin hali nasıl olacak diyor. Bu bir insanın kendisine bakması mevzuunda, bakması gerektiği mevzuunda bize bir fikir vermeli. Büyüdükçe insan kendini küçük görür. O kendini bir şey gören, büyük gören insanlar var ya, nezd-i üluhiyette karınca kadar kıymetleri yoktur. Ve bunu Efendimiz sahih bir hadiste sihata ifade ediyor. Mahkeme-i Kübra'ya, Madele-i Ülya'ya, Mahşer-i Uzma'ya insan getirilir. Halkın nazarında büyümüş, azameti, cesametiyle adeta dağlar gibi, tepeler gibi. Fakat Allah nezdinde bir zerre kadar kıymeti, ağırlığı yoktur buyuruyor insanın iftihar tablosu. Cesameti dağlar cesametinde olabilir. Fakat nezd-i üluhiyetinde bir zerre kadar, bir arpa kadar kıymeti yoktur buyuruyor. Ezbere konuşursak hesabını sorar onun. Bir hakikate dayandırıldığınız zaman o mevzuda mutlaka meseleyi o hakikate göre değerlendirmek icap eder.